Merhaba, hoş geldiniz. Kuruluş Orhan dizisinin onuncu bölümünde Osman Gazi'nin vasiyetleri ve öğütleri, Orhan Bey'in beyliği yönetme biçimini derinden etkilerken, tarihi bir mirasın devamı gözler önüne seriliyor. Orhan Bey'in babasının yolundan gitmesi, beylik içindeki geleneklerin korunmasını sağlarken, yenilikçi fikirleri de beraberinde getiriyor. Söğüt ve Domaniç'in Osmanlı topraklarına katılmasıyla birlikte, yeni bölümde beyliğin sınırları genişlemeye devam edebilir ve bu genişleme yeni ittifakları da beraberinde getirebilir. Alaaddin Bey'in Orhan Bey'e olan desteği, beylik içindeki istikrarın korunmasında kritik bir rol oynarken, iki kardeş arasındaki uyum izleyicileri mest ediyor. Malhun Hatun'un beylik içindeki otoritesi, Orhan Bey'in kararlarını etkilerken, annelik ve devlet yönetimi arasındaki denge test ediliyor. Yeni bölümde Osmanlı'nın kuruluş döneminin en kritik kararlarının nasıl alınacağı merak konusu. Sizce yeni bölümde neler olacak? Yorumlarda belirtin, kanalımıza abone olmayı unutmayın.